Kurban Bayramı'na günler kala tatilin dokuz günle uzatılmasıyla Avrupa ile Anadolu arasındaki en önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı'nda trafiğin yoğunlaşmasına sebep oldu. Yoğun trafikte olumsuzlukların yaşanmaması için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Teshil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri de harekete geçti. Bu çerçevede güzergah boyunca önlemlerini arttıran ekipler Bolu Dağı Tüneli girişinde de yoğun güvenlik önlemleri aldı. Ekipler tünel girişinde araçların hızlarını düşürmesi, vatandaşların kazasız seyredebilmesi için denetim yaptı. Hız limitlerini aşan, tünelde hızlı giden sürücüleri de uyardı. Bölge trafik ekiplerinin yoğun mesaisi ise polis kamerasınca kaydedildi. Ekiplerin trafiğin yoğun olduğu Ankara istikametine yaptığı denetimde alınan önlemler ve trafiğin yoğunluğu görüntülendi.